Selam kankalar, bugün Clash of Clans'ta köy incelemelerinin otuz yedinci bölümündeyiz. Şu şekil köy kodlarımız hazır. Bir sonraki köy inceleme bölümüne katılım için kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda köy kodunuzu bırakabilirsiniz. Bir yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Bir yorumdan fazla atanlar almıyorum, haberiniz olsun. Hadi o zaman ilk köyümüze başlayalım.
We're gonna need more barbarians.
Supercell kırk dokuz sıfır adlı arkadaşımızın Haçbet adlı köyündeyiz. Abi köyümü inceler misin? Kaç bölüm oldu incelemiyorsun demiş. Kankam şimdi yetmiş beş level belediye binası dokuz bir köy. İlk olarak aktifliğine bakacak olursak, bu arada sezon başlayalı iki gün oldu. O yüzden aktifliklere çok fazla yorum yapamayacağım. Ama iki gün içinde işte en azından ne bileyim herkesten bir bağışlanan birlikler, alınan birliklerinin birazcık yükselmesini, kazanan saldırının da birazcık yani ufak da olsa ne bileyim ona yaklaşmasını isterim herkesten. Ona göre aktifle yorum yapacağım arkadaşlar. Şimdi kankam bağışlanan birlikler, alınan birliklerine baktığımda klanda yardımcı dersin bu arada. O yüzden bağışlanan birlikler, alınan birlikler benim için çok önemli. sıfıra altmış bir kötü kankam. Yani yardımcı dersem bence iki günde yani bir, bir ne bileyim klanın aktifliğine göre bir iki yüz üç yüz yapman lazımdı yani. Çok daha fazla yapanlar var tabii, ben bunu minimum olarak söyledim. Ee, en azından alınan birlikler falan yapmışsın. iki kere istek atmışsın galiba. dört tane de kazanan saldırım var. Yani iki günde dört tane kazanan saldırı çok da kötü değil yani. otuz günde altmış tane kazanan saldırı yapar. Fena değil kankam. Aktifliğin iyi gibi. iki günde güzel girmişsin gibi. Şimdi birlikler kısmına bakmadan kahramanlara bakacağız. on dokuza yirmi. Yani daha toplam ikisinin onar seviyesi var. Barbar Kral'ın on bir var. Yani daha belediye binası dokuzun ortalarındasın. Yani herolarına bakarak bunu söylerim ama birlikler kısmına bak kısmına baktığımda hocam. Şimdi iksir yerinde abi dev ve goblin hariç her şeyi fulllemişsin. Güzel. Klan savaşında savaşacak askerim var. Barbar okçu da altı yapmışsın. Benim için okeydir. Bir, bir tek zaten dev ve goblin kalmış. Onun dışında kara iksirli birliklerine baktığımda bir dal kavukla birinci kalmış. Onlar beşinci seviye oluyor. Onun dışında her şeyi maxlamışsın. Agacım duvarlar falan da bittiyse bence beklemenin bir mantığı yok. Hero'ların çok geri. Evet ama duvarlar da bitmiş abi. E, savunmalar da bitmiş. İki hero'yu birden aynı anda geliştiriyorsun. Adamsın kankam ama birazcık geç kalınmış abi. Hero'lar cidden çok geri kalmış kankam. Köy bitmiş yani. Ben şu anda bir eksiklik görmüyorum toplayıcılar hariç. Bir toplayıcılar geri kalmış. Onun dışında her şey basılmış. Sen şu anda iki tane hero'yu çok fazla e, basmak zorundasın. Yani sürekli hiç ayağa kaldırmadan sürekli basmaya çalış. Ama ganimetin de çöpe gidiyor ya. Baksana abi iksir depoları, altın depoları falan full artı full taşmış da heyecan altın deposu full taşmamış da iksir deposu taşmış yani. Kankam bence ganimet kaybediyorsan belediye binası ona geç. Çünkü zaman ve ganimet kaybetmek çok kötü bir şey abi. Sen şu anda inşaatçı da dolduramıyorsun büyük ihtimal toplayıcı hariç. En azından toplayıcıları bas kankam. Benim sana tavsiyem, eğer böyle çok fazla ganimet ve zaman kaybediyorsan belediye binası ona geç. Ama yok ben işte toplayıcı basarım bir yandan, bir yandan iki her on birden sürekli geliştiririm dersen böyle bir yirmi dört yirmi beşe kadar kal. Yani sürekli inşaatçını doldurman gerekiyor ama toplayıcılarla falan meşgul et yani, asla boş kalmasın kanka. Benim sana tavsiyem budur. Ya birazcık dengesizlik var ama toparlanamayacak seviyede değil zaten. Belediye binası ona geçmen de okeydir.
E, bekleyip toplayıcı basman, işte o aynı zamanda da hero'ların ikisini birden sürekli yatırman da kafidir kankam. Hangisi sana uygunsa onu yap. Benim sana tavsiyem ama belediye binası ona geçmek olur. Yani belediye binası onda toparlarsın. Bu seviyeler toparlanamayacak seviyeler değil zaten. Aktifliği falan da güzel, belediye binası onda çok güzel yükseltmeye yaptığında bence toparlayabilirsin diye düşünüyorum. Yaptığın ordu tazı balon. Tazı balon iyidir. Ama yavru ejderlerden birazcık silip dal kavuk ekleyebilirsin kankam. Dal kavuk şart yani tazı balona. Çünkü klan kalesini her zaman yavru ejderle temizleyemezsin. Balonlar falan denk gelir. Yavru ejder zaten yanında birlik oldu mu, hava birliği oldu mu çok güçsüz oluyor. Yaptığım büyüye de bakalım. Hız falan bekliyorum senden. Nerede lan büyü depo? Nah burada. Evet, iki tane hız, üç tane öfke, bir dondurma. Okeydir. Bir tane de zehir al. Hatta bak bir tane öfkeyi sil. Bir tane hız, bir tane daha hız al, bir tane de zehir al kankam. Gayet güzel saldırılar çıkartırsın. Eğer tazı balonu da yapmayı biliyorsan yaptığın saldırı gayet okey kankam. Yani köyün güzel ama sadece ufak bir dengesizlik var. Köyüne puanım on üzerinden yedi. M I beş yüz yirmi üç adlı arkadaşımızın M I adlı köyündeyiz. Hacı kalp atıyorsun, bakmıyorsun, ayıp ediyorsun ama. Baktım kardeşim, ne oldu? Allah <laughs> ayıp ediyorsun ama yazmış ya. Baktık işte kardeşim, bakıyoruz. Herkesi incelemeye çalışıyorum arkadaşlar. Böyle daha çok diğer videolarda da gördüğüm arkadaşlara birazcık daha öncelik vermeye çalışıyorum. İşte video like atan, kanala abone olan, canlı yayınlara katılan arkadaşlara bir tık daha öncelik vermeye çalışıyorum. Ama sıra sıra herkesi inceliyorum yani. Şimdi kankam ilk olarak altmış altı level belediye binası sekiz bir köy. Aktifliğine bakacak olursak iki günde hiç bir tane galiba sadece lig yerleştirme saldırısını yapmışsın. iki günde bir saldırı yapmışsın. Yani kötü. Daha fazla aktif olabilirdin. Bağışlan miktarından miktarına baktığımda yani bir tane klan kalesi doldurup bir tane de klan kalenin istek atmışsın büyük ihtimalle. Yani çok kötü değil ama iyi de değil kankam. Şimdi kahramanlar kısmına baktığımda Barbar Kral bitmiş. Güzel. Birlikler kısmına da bir bakalım. Birlikler kısmında da bir eksik görmüyor, eksiklik görmüyorum hocam. Belediye binası dokuza geçme vakti gelmiş de geçiyor hocam. Neyi bekliyorsun? Vahim bekliyorsun. Evet, köy kısmına baktığımda hala toplar basılmaya çalışılıyor. İksir depoları taşmış. Kara iksir depoları taşmış. Altın depoları taşmak üzere. Kankam bak şurada üç tane sen top basacaksın, bir tane okçu kulesi basacaksın diye ganimet ve zaman kaybetmenin bir mantığı yok. Belediye binası dokuzda zaten, zaten toparlarsın dayıcan ya. Yaptığın orduya da bir bakalım. Golem, Pekka büyücü çok güzel ordudur. Belediye binası sekizde cidden sağlamdır. Yani cehennem kulesi falan yok özellikle. Pekka'lar, golemler çok güzel iş yapar. Yaptığın saldırı gayet okey hocam. Büyü olarak da deprem alman gerekiyor. Deprem veya zıplama. Deprem daha çok tercihimdir ama. Bir tane deprem almışsın. iki tane şifa. Kankam bak sana tavsiyem. Duvar yıkıcı da yok galiba ordunda. Duvar yıkıcı var mı? Var. İki tane. İki tane duvar yıkıcıyla sen bir, pek bir duvar yıkamazsın dayı bak. Dıştaki duvarı yıktın ama mesela sen iç kısmı şu, şurada mesela tam klan kalesi sonra dört tane deprem alsan çok güzel saldırı çıkartırsın. Mesela kendi düzenine saldırdığını varsayarsak. Ya duvar yıkıcı iki tane almışsın. Birazcık daha arttır onu. Onun dışında büyü olarak bak. Bir tane şifayı sil. Hadi bir tanesi kalsın büyücüler için falan güzel olabilir. Şifayı ben aslında pek tercih etmem. Yani büyücüler için okey ama Pekka Golem için çok kötü bir büyüdür. Bir tane şifayı sil kankam. Onun yerine üç tane, iki tane daha şey al. Deprem al. Klan kalende bir tane deprem al kankam. dört tane depremle E, ortada böyle çok güzel yerlerde duvarlar yıkarsan çok güzel saldırılar çıkartırsın. Benim sana tavsiyem o ordu olarak. Ve en büyük tavsiyem de kankam belediyeyi bas artık. Lütfen mükemmeliyetçi olma kankam ya. Hani yok bunu basacağım, işte toplar bitsin, her şey bitsin, işte tuzakların hepsi max olacak, işte şurada önerilen yükseltmelerde hiçbir şey kalmayacak, her şeyi bitireceğim. Mantığı çok saçma bir mantıktır hocam. Yani sen şu anda çok fena ganimet ve zaman kaybediyorsun. Bak kara iksir benim içim yandı yani, şu kara iksirin çöpe gittiğini gördükçe yani içim, cidden içim yanıyor kankam. Belediyeyi kesinlikle basman gerekiyor. Hiç top mop filan salla onları. Belediye binası dokuzda toparlarsın kankam. Zaten çok bir şey kalmamış yani. Ufak şeyler için zaman kaybetmenin mantığı yok kankam. Köyüne puanım on üzerinden sekiz. User K V sekiz F H bir U C dokuz M adlı arkadaşımızın Yılmaz adlı köyündeyiz. Abi hem aboneyim hem de hep videoyu beğeniyorum ama köyüme bakmıyorsun. Yine aynı tarzı yorum atan bir arkadaş daha. Şimdi bizim yan klandaymışsın bu arada Yılmaz. Şimdi bizim yan klandaysan hocam daha sert eleştirebilirim. Eleştiri açık olacaksın. Bizim yan klanda olmak yani böyle şeydir ha. Aktiflik gerek gerektirir böyle kardeşim. Öyle sıfır bağışla yüz yirmi altı alınan birliklerle olmaz. Şaka yapıyorum. Çok kötü değil zaten, fena değil. İki günde bence güzel aktifliğim var. Şimdi kanka aktifliğin dediğim gibi bağışlan birliklerin yok ama alınan birlikler fena değil. Kazanan saldırın da fena değil. Yani bağışta birazcık yapmaya başlayabilirsin. Sezon yeni başladı. Bağışta yapman gerekiyor kanka. Şimdi ilk olarak köyüne bir bakalım. otuz iki otuz iki. Yani belediye binası ona geçeli böyle çok aşırı zaman olmamış ama dört yükseltme yapmışsın. Güzel. Birlikler kısmına baktığımda klan savaşta savaşacak askerim var. Çok iyisin. Ejder beş görüyorum. Balon altı var. Onun dışında öfke dondurman da var. Çok iyisin kankam, adamsın diyorum. Çok büyük bir eksiklik var abi köyünde. Barbar ve okçu neden beş? Belediye binası sekiz gücünde. Bak belediye altı olsa kızmayacağım ha. Basarsın diyeceğim de neden belediye binası dokuzda maxlamadın kankam? Bak sen her savaş ejderhayı kullanmıyorsun, Pekka'yı kullanmıyorsun, golemi kullanmıyorsun. Her videoda bunu söylüyorum, illa biri çıkıyor ya. Vallahi var ya. Kardeşim bak Barbar ve okçuyu maksimum seviye yapmak zorundasın. Çünkü her savaş kullanıyorsun. Barbar kralı ve okçu kraliçe bastığın içinden barbar ve okçular çıkıyor. Onların maksimum seviye olması gerekiyor abi. Belediye binasının maksimum seviye olması gerekiyor. Her savaş kullanıyorsun dayıcan. Kesinlikle onları hemen altıya sonra da yediye basıyorsun. İlk olarak işini gücünü bırak, bunları yap kankam. Köyünü bir ziyaret edelim bakalım. Evet, köy kısmına baktığımda beklemediğim bir şekilde duvarlar ve savunmalar bitmiş neredeyse. Valla çok hızlı bitirmişsin ya. Aşırı hızlı bitirmişsin. Yaptığın orduya bir bakalım. Full büyücü. Lan full büyücü ne oğlum? Ne ilk defa hayatımda ilk defa da böyle bir ordu görüyorum. Ha, full büyücü. Hadi full okçu barbarı gördüm, ne bileyim dev büyücüyü gördüm de full büyücünün mantığı nedir abi? Ganimet kasmak için cidden sen mesela ölü köy avladığında ne bileyim büyücülerle mi yapıyorsun?
Yani bu seviyede zaten bu kupada ölü köy de çıkmaz da kankam yaptığın ordu biraz saçma. Bağış için basmışsın diyeceğim. Bağış için büyücü ne alaka? Sıfır bağışım var zaten. Kankam yaptığın ordu çok saçma bir ordu. Yani fantazi ordusu mu bilmiyorum, değişik şeyler mi deniyorum ben anlamadım ama büyücü almak çok <laughs> mantıksız yani. Ve köyün de bayağı bir önde gitmiş abi. Ufak bir dengesi, hatta bayağı bu yüksek bir dengesizlik var köyde. Duvarlar bitmiş, savunmalar bitmiş. Ama hero'ların hala sekiz seviyesi var ikisinde. Hadi Barbar Kral geçiyor yedi olsun. Toplam nereden baksan on beş seviyesi var hero'larının ama duvarlar, savunmalar bitmiş. Sen şu anda A F K'sın. Altın depon taşmış. İksir depon taşmış. Kara iksir deponun yarısı dolu ama kraliçe hala ayakta. Kral bak. Çok büyük dengesizlik var köyünde. Belediye binası on bire geçmeni istiyorum senden. Belediye binası on bire bence bas abi. Çünkü çok fazla ganimet kaybediyorsun. Bak inşaatçılarını da doldurmamışsın. En azından toplayıcı bas, bir şeyler yap. Depo basmakla iki tanesini doldurmuşsun ama kalan üç tanesi ne yapıyor abi? A F K uyuyor mu yani? Uyumasın abi, asla inşaatçılar uyumasın. Ve duvarların da full yani kankam. Duvarların full olduğu için bütün inşaatçıları doldurmak, doldurmak zorundasın. Asla laboratuvar ve inşaatçıları boş bırakmıyoruz arkadaşlar. Benim sana tavsiyem zaten ganimetin çöpe gidiyor. Belediye binası on bire geçmek olur. Klan savaşta savaşacak askerim var ama okçu barbarın birazcık düşük. O yüzden yani çok fazla geçmeni de istemiyorum ama çok fazla ganimet kaybediyorsun. Belediye binası on bire geç. Belediye binası on birde bence kalan eksikliklerini giderirsin kankam. Yani bu köyün çok fazla ganimet ve zaman kaybetmesini istemiyorsan belediye binası on bire geç. Ama yok ben toplayıcı basarım bir yandan, bir yandan da herolarımı geçtiririm diyorsan sana kalmış kankam. Ganimet ve zaman kaybedersin, haberin olsun. Köyüne puanım kankam birazcık bir dengesizlik var, o yüzden on üzerinden altı. Emil Hafız adlı arkadaşımızın Troll Köy adlı köyündeyiz. Abi inceler misin demiş. Kankam şimdi doksan yedi level belediye binası on bir bir köy. bire beş yüz kırk bir on yedide kazanan saldırı var. Aktifliğin efsane kankam. iki günde çok güzel saldırı yapmışsın. Aktifliğin cidden çok iyi. Bağış vermemişsin. Bağış da vermeye başla bence, bir taneyle olmaz kankam. Ama alınan birliklerin kazanan saldırın efsane kankam. Şimdi köy kısmına baktığımda kırk üç, kırk sekiz, on bir. Yani belediye binası on birin ortalarındasın gibi duruyor kankam. Birlikler kısmına baktığımda klan savaşta savaşacak askerim var. Elektron var. Golem cadı var. Yani golem belediye binası on gücünde de en azından kullanılır. Çok kötü değil. Elektron var ama elektro benim için okeydir. Bir tane olması okeydir. Onun dışında öfke dondurman, ya dondurma altı oluyor. Dondurmayı altı yap kankam. Senden ilk olarak dondurmayı altı yapmanı istiyorum. Zaten elektro saldırım var. Klan savaşta savaşacak. Evet. Okçu beş. Okçu beş. Çok güzel. Bu köyü bu arada canlı yayında incelemiştik. Hatırladım bu köyü. Dayıcan okçu beş ne ya? Okçu beş ne kankam ya? Bak barbarı basmışsın. Çok güzel. Ama okçunun da sekizinci seviyeye kadar gelmesi gerekiyordu. Okçu kraliçeye bastığında içinden nereden baksan beş on tane çıkıyor. Ve her savaş çıkıyor. Bu çok önemli. Bak her savaş çıkması çok önemli. Onun sayısı ne bileyim az çıkıyor. beş on tane falan. Önemsenmeyecek gibi duruyor da her savaş çıkması çok önemli yapıyor bu birlikleri maksimum yapmak yani.
Ma- Çünkü her savaş kullanıyorsun dayıcan ya. Sen her savaş elektroyu kullanıyorsan okçu barbarı da kullanıyorsun hocam. Kesinlikle onu sekizinci seviyeye kadar getirmen gerekiyor. yedi olsa kızmayacağım ha. yedi olsa basarsın diyeceğim de beşte kalmış. Ta belediye binası sekizden yani. Yaptığın saldırıya bir bakalım. Golem cadı okeydir. Yanına birazcık daha duvar yıkıcı da al ama. Yani duvar yıkmadan olmaz. Yaptığın büyüye bir bakalım. Evet, sekiz yıldırım. Öfkeyi sil, iki tane deprem al kankam. Yani çok cehennem kulesi yıkmak istiyorsan iki tane de deprem almak zorundasın yani. sekiz yıldırım bir işine yaramaz. Hava soğuması mı yıkacaksın onlarla, ne yapacaksın? iki tane de deprem al kankam. Evet, herolarının üçü de hala ayakta. Duvarlara baktığımda yedinci seviye duvarlarla on ikinci seviye duvarları yan yana görmek çok komik kanka. Cidden çok komik yani. yedinci seviye duvarlar sende ne yapıyor? Hadi yedinci seviye duvarların var mı adam? Neden bazıları on iki, hatta çoğu on iki de bunlar niye yedi dayıcan? iki yüz bin falan istiyor oğlum, bas ya bak. Altın depon taşmış. Full artı full. Ziyan ediyorsun gidiyorsun ama burada duvar basmıyorsun. Şunları maksimum seviyeye getirmiyorsun. Neden dayıcan, neden? Güzel de durmuyor kankam. Kötü gösteriyor köyünü ya. Harbiden kötü gösteriyor. İnşaatçılarına baktım hocam, inşaatçılarla geliştiriyorsun. Güzel, inşaatçıların uyumuyor en azından. Yaptığın ordu fena değil. Yani birazcık duvar yıkıcı eklemen gerekiyor. Büyü olarak da iki deprem eklemen gerekiyor kankam. Laboratuvar falan gelişiyor güzel. Ama duvarlar çok kötü duruyor, haberin olsun yani. Şurada bu arada bunları kesinlikle diğerlerini yetiştirmen gerekiyor. Bak bu yedi kalmış, işte bunlar yedi kalmış dayım bak. Hepsini eşitle sonra diğerlerine bas. İlk, ilk başta duvarlar on bire bastın hepsini, sonra on ikiye başla, sonra on üçe başla, sonra on dörde başla. Burada bayağı bir ne bileyim yirmi otuz tane yedi tane yedi level bırakıp da ta burada on ikinci seviye duvarlar komik duruyor kankam. Burada mesela yedi seviye okçu kulesi var. Burada on on beş seviye var. Arasında kankam sekiz seviye var oğlum, sekiz. Çok saçma iş yapıyorsun yani, haberin olsun. Ağır savunmaları falan maxlamışsın ama en azından güzel. Aktifliğin de güzel olduğuna göre köyüne puanım kankam on üzerinden yedi. O da aktifliğine verdim yani. Aktiflik benim için çok önemli. Kankalar köy inceleme videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı unutmayın kesinlikle. Köy incelemenin devamı için kankalar cidden like atmanız önemli. Yani geçen videoya altmış like istemiştim. yetmiş like atmışsınız. Siz de adamsınız diyorum. Kralsınız diyorum kankalar. Bu videoda sizden elli like bekliyorum minimum. elli like attığınızda kankalar yeni köy inceleme videosunu yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.